Son dakika haberine göre eski Turizm ve Devlet Bakanı, AK Parti Genel Başkan Danışmanı Güldal Akşit yaşamını yitirdi. AK Parti Genel Başkan Danışmanı ve Siyasi Erdem ve Etik Kurulu üyesi, eski bakanlardan Akşit, bugün tedavi gördüğü Ankara Üniversitesi İbn Sina Hastanesi'nde 61 yaşında hayatını kaybetti. Akşit, Ankara'da koronavirüs tedavisi görüyordu. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Akşit'in vefat haberini sosyal medyadan duyurarak yaptığı açıklamada şunları ifade etti: Bakanımız, Genel Merkez Kadın Kolları Başkanımız, yol arkadaşımız, dava ve çalışma arkadaşımız, Güldal Akşit ablamızın Hakk'ın rahmetine kavuştuğunu öğrendik. Güldal ablamıza Allah'tan rahmet, ailesi ve yakınlarına başsağlığı diliyorum. Mekanı cennet, makamı âli olsun inşallah. Ankara Valisi Vasip Şahin de, Akşit ile daha önce çektirdiği fotoğrafı sosyal medya hesabından paylaşarak, Turizm ve Devlet eski bakanlarımızdan Güldal Akşit hanımefendi tedavi gördüğü İbn Sina Hastanesi'nde az önce vefat etti. Allah rahmet eylesin. Yakınlarına ve sevenlerine sabır ve başsağlığı diliyorum, ifadesini kullandı. Güldal Akşit, 1960'ta Malatya'da doğdu. Avukat, Hacettepe Üniversitesi Yabancı Diller Yüksekokulu ve İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini bitirdi. Serbest avukat olarak çalışma hayatına başladı. 14 Ağustos 2001'de kurulan AK Parti'nin kurucu üyesidir. 22 ve 23. dönem İstanbul Milletvekili olan Akşit, 58. Hükümette Turizm Bakanı, 59. Hükümette önce Turizm Bakanı, sonra Kadın ve Aileden Sorumlu Devlet Bakanı olarak görev yaptı. TBMM Anayasa Komisyonu Başkan Vekilliği yapan Akşit, 9 Nisan 2009 tarihinde TBMM Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu Başkanlığına seçildi. 12 Haziran 2011 tarihine kadar kurucu başkan olarak TBMM Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu Başkanlığı görevi yapmıştır. Türkiye'de kadın hakları ile ilgili yapılan yasal düzenlemelerde ve toplumsal cinsiyet eşitliği konusunda farkındalık yaratılması açısından önemli katkılarda bulunmuştur. Ayrıca STK'larla devlet arasındaki ilişkilerin gelişimine ve güçlendirilmesine destek olmuştur. AK Parti Genel Merkez Siyasi ve Hukuki İşler Başkan Yardımcılığı görevini 2006 tarihinden bu yana yürümekte olan Güldal Akşit, 8 Temmuz 2011 ila 14 Ekim 2014 tarihleri arasında AK Parti Genel Merkez Kadın Kolları Başkanlığı görevi yapmıştır. Halen, AK Parti Genel Başkan Danışmanlığı ve Siyasi Erdem ve Etik Kurulu üyesi olarak siyasi çalışmalarına devam etmektedir.